Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle beraber slime videoları izleyeceğiz. Eskiden yaptığımız slime videolarını izleyeceğiz. Rahatlatıcı videolara teşekkür ederim bana sundukları için. Arkadaşlar bana like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bunu çok seviyorsunuz. Sizi seviyorum. Hadi bay. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi. Like atın. Abone olun. Arkadaşlar en en rahat bulduğunuz slime'ı yazın. Hangi renkli slime olduğunuzu yazın ve hangi videoları çekeyim onu da yazın. Hadi başlayalım. Güzel. Güzel. Çok rahatladım ya. Bu çok güzeldi. O ne? Kalp. Hmm, güzel. Güzel. Bu da güzel. Güzel. Böyle sıkıyorlar ya arkadaşlar. Ben onu çok şey yapıyorum.
Ben de alıp gittim, çok güzel ya. Arkadaşlar gerçekten mükemmel. Şimdi patlatacaklar. Çok güzel. Ay. Güzel. Kar mı bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Hmm. Güzel. Oha. Çok güzel. Arkadaşlar abone olup like atmayı bir milyon olalım. Daha otuz bir abonemiz vardı. Daha yapacağız inşallah. Oh oh oh. Güzel. Arkadaşlar bu arada izleyin siz. Benim sadece sesimi duyun. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Adı Talha elli dört on altı Baba bir. Abone ol, ay <laughs> abone ol, like atmayı diyor. Arkadaşlar takip edebilirsiniz. Yani zorlamıyorum. Abone olun isterseniz. Bunda da abone olup like atmayı unutmayın. Yani isterseniz arkadaşlar, zorla yapmıyorum. İçinizden ne geliyorsa.
Ben ne olduğunu anlamadım yani. Evet. Siz bu slime'ın şeyini çok seviyorsunuz. Like. Arkadaşlar bunun ikincisini gelmek istiyorsanız, ikincisini istiyorsanız üç like'ı geçelim. Daha yavaş yavaş. üç like'ı geçelim. İkincisini çekeceğim. Hadi bakalım. Güzel. Evet. Güzel. Yorumlarda hangi oyunu istediğinizi söyleyin arkadaşlar, yapacağım yani. Evet. İki, da, iki dakikamız kaldı. Daha fazlasını istiyorsanız üç like'ı geçelim. Güzel. Güzel.
Akşamüstü gibi ikinci video gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen başladım. Sizin için. Bu da güzel ya. Bir dakikamız kalmış. Bir dakika. Güzel arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar o ses gelen de arkadaşım oluyor yani. Merak etmeyin. Video çektiğimi bilmiyordu da. Boşver. Bu da son videom. Asıl siz izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Mükemmelsiniz. üç like'ı geçelim. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.